Burcucuğum ne haber?
İyi Rafet abi, konuşabildin mi Hande Hanım'la?
Yok. Bekliyoruz. Şikayetçi değilim, keyfim yerinde yani. Ne güzel değil mi? Seninle kurumsal bir çatı altında da birlikteyiz.
Aynen.
Ben böyle işim olmadığı zamanlar gelirim buraya ya, dertleşiriz seninle.
Ya çok iyi olur da işte şoförler üst kata çıkamıyorlar pek.
Üşeniyordur onlar, üşeniyordur. Ben üşenmem, ben çıkarım, rahat ol sen, merak etme.
Peki.
E nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Niye iyi olmayayım ki?
Yani işte nişan hattına ayrılık falan zor süreçler ya, o yüzden.
Onu diyorsun. Yo, gayet iyiyim.
Neden?
Anlamadım.
Yani işte dedim ya zor süreçler diye tabii. Yani hayatına yeni biri girdiyse bilemem de.
Yani.
Rafet Bey, Hande Hanım bekliyor.
Sen bu kahvehanenin sahibi değil miydin? Ne oldu, orası kapandı mı?
Yok yok yani orayı zaten babamla birlikte işlettiğimiz için işte Nejat Bey de bu işi teklif edince.
Anladım, tamam. İsmin neydi?
Rafet.
Rafet. Benim uyulmasını istediğim bazı kurallarım var. Bir, şirket dışındayken yanımdan ayrılmayacaksın. İki, eğer yanımda değilsen çağırdığımda beş dakika içinde yanıma geleceksin.
Yani ya beş dakikadan daha uzaksa?
Mümkün olan en kısa zamanda işte. Sözümü de kesme. Üç, arabada her ne konuşulursa konuşulsun duymayacaksın, bilmeyeceksin. Dört, laubaliliği, lakaytlığı sevmem. Canan sözleşmeni hazırlıyor. Bu anlattıklarımı orada okuyacaksın zaten, imzalarsın. Ha bir de benim için şirketin ve benim imajım çok önemlidir. O yüzden bugün üstüne iki takım elbise alırsın. Canan sana yardımcı olur, bir asistan ayarlar yanına. Şimdi ben bir toplantı için çıkıyorum. Sen de o arada işlerini hallet. Hayırlı olsun.
Hayda. Ne haber Burcu?
Nasıl geçti?
Aman beni nasıl geçsin? Şunu yap, bunu yapma. Bir sürü laf işte. Bir de bana takım alacaklarmış. Bunu beğenmediler herhalde. Asistanlardan biriyle git dedi. Seni çıkarayım mı kız, mesaiye kadar yırtarsın ha?
Ay benim çok işim var ya. Şunları şey yap.
Rafet Bey, benimle geliyorsun.
Burcu ne haber?
İyi.
Ya bu yemek için bize fiş verdiler de onlarla sana cheesecake aldım.
Ay çok naziksin Rafet abi de. E, yani ben şekere ara verdim bu ara, yemiyorum tatlı. Hande Hanım yok dışarıda.
Biliyorum ya. Zaten ben işe tam olarak bugün başlamadım. Yarın başlayacağım. Bugün böyle alışverişle alışverişle geçiyor işte. Bir de şirket arabası bende kalacakmış. İstersen akşam seni giderken bırakayım.
Sağ olasın, var bende araba.
Doğru.
Burcu, biraz konuşabilir miyiz şu sabahki mevzuyu? Yani afyonum patlamamıştı. O haldeyken kafam ne durumda oluyor biliyorsun.
Merhaba.
Suna'nın abisi şirkette işe başladı. Hande Hanım'ın şoförü olarak Nejat Bey'in haberi var.
Artık buralardayım.
Ee, neyse konuşursak iyi olur. Birazdan çıkacağım. Arabayla seni evine atarım. O sırada laflarız.
Teşekkür ederim Serkan Bey. Rafet'le çıkacaktık zaten biz şimdi. O beni eve bırakacak. Yani bir isteğiniz yoksa çıkabilir miyim?
Nasıl istersen.
Klimayı aç demiştim, açmadın mı?
Klimanın tuşu bu değil miydi?
Bana mı soruyorsun bunu? Sen bilmiyor musun yani?
Yani şimdi bu yeni modellerde her tuş farklı olduğu için.
Şu sağda dur.
Hemen şimdi mi?
Evet. Kapıyı aç. Hayır, kendi kapını değil, arka kapıyı.
İnip de mi aç?
Hayır, kapının kilidini aç.
Bunu mu almaya geldik ya?
Efendim, bir şey mi dedin?
Yo yo size demedim.
Çok beklettik mi seni?
Yo, ben de yeni geldim.
Biliyor musun? Aylin'le çok ilginç şeyler konuştuk dün.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, çok da merak etmiyorum.
Biz baya baya arkadaş olmaya başladık. Yani Nejat hakkında konuşabiliyoruz. Bana Nejat'la arasında hiçbir şey olmadığını anlattı. Hatta beni buna ikna etmeye çalıştı diyebilirim. Yani düşünsene. Sürekli Nejat'la olan ilişkisini gözümüze gözümüze sokuyordu. Ha, şimdi öyle değil ama. Yavaş biraz.
Pardon.
Bir dakika ya. Aylin hiçbir zaman Nejat'la aralarında bir ilişki varmış gibi davranmadı. En başından beri Kayra için geldiğini söylemedi mi? Söyledi. Nejat'la aralarında bir şey yok. Ya ne yapayım bir de şimdi sana bir de yemin mi edeyim yani? Nejat'la aralarında bir, bir şey yok. Hiçbir zamanda olmadı.
Merak etme, ben de artık eminim bundan.
Güzel.
Of sorma Melis. Öyle tek başıma ortada kaldım. Hakikaten yani benim için unutulmaz bir gece oldu. Neyse canım sonra konuşuruz. Tamam sağ ol. İyi geceler.
Hande Hanım, e, Aylin Hanım'la Nejat Bey arasında bir tatsızlık mı oldu?
Hayır nereden çıktı şimdi?
Ee, Aylin Hanım mekanı koşar adım terk etti de.
Aylin oraya mı gelmiş?
Evet.
Nejat da o yüzden çıktı yani.
Efendim?
Sana demedim, sen yola bak.